Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir rehber videosuyla karşınızdayız. İlk sınıfımız olan Archer sınıfını inceleyeceğiz bugün. Hadi hep beraber videoya geçelim. Öncelikle Archer nedir abi? Okçu adı bildiğin üstüne. Okçu ne yapar? Ok atar. Bu basittir öğrenilmesi gayet. Şimdi bu okçular genelde savaşın arka planında yer alır. Siz de zaten yani enayi değilseniz meydanın içine dalıp da okçuyla sopa sallayacak değilsiniz yani. Geri planda yer alıp rakiplerinizi kovalayıp ok atarak öldürmeye bakacaksınız yani. Ki bu okçular da kendi aralarında 3 sınıfa ayrılıyorlar. Longbowman, Crossbowman ve Skirmisher olmak üzere 3 tane ayrı sınıfa ayrılıyorlar. Şimdi bu okçular da tabii ki silahlarına göre, itemlerine göre değişebiliyor artıları, eksileri. İlk başta Archer'ın ilk sınıfı Longbowman'dan başlayalım. Longbowman elinde düz yay tutuyor. Yani uzun yay tutuyor. Bildiğimiz normal ok, yani arbalet değil veyahut da işte mızrak değil. Normal fırlatılabilir okları ateş ediyor. Bunların özelliği nedir? Bunların health'i 90, düşük health'lidir. Hareket hızı normaldir. 100 üzerinden, hani genelde bazı sınıflarda 100-150 hareket hızı olabiliyor. Ve kondisyonu düşüktür. Yani kondisyonu nasıl düşer? Oku fazla gerili ve gergin tutarsanız ne yazık ki kondisyon düşüyor, savunmanız düşüyor. O yüzden oku olabildiğince netledikten sonra hemen bırakmanız gerekiyor. Bu şeyin artısından bir tanesi de Longbowman'ın, yani normal düz okçumuzun %25 bonus damage veriyor headshotlara. Yani kafayı nişan aldığınızda adamı alıyorsunuz tek tek kısacası. Knight sınıfı hariç olması lazım. Diğer bütün sınıfları alabiliyor tek şeyde. Bunun da dezavantajı ise yakın dövüşte olmayacaksınız. Yer almamanız gerekiyor yakın dövüşte. Yakın dövüşte kaybetmeniz bariz, olası. Health'iniz az, elinizdeki silah hafif. Gerçi ellerinizde de silahlara bakacak olursak hani bir tane bıçağımız var, bir tane küçük kısa kılıcımız var, bir tane sopamız var, bir de küçük baltamız var. Bu adamın itemi nedir? Tabii ki her sınıfında bir itemi olduğu gibi onun da itemi Spike Trap diye bir ekipman. Nedir o? Bir tuzak çeşidi. Kuruyorsun önüne, tahta kazıklar böyle karşıdaki düşmanı engelliyor geçici olarak. Yani saçma bence oyun içerisinde. Burada genellikle bu sınıfta geri planda yer alıp ateş etmeniz daha mantıklı. Yani uzağa ateş etmeniz. Çünkü yakında zaten hani yüz yüze geldiğiniz zaman atacağınız ok düşmanı alamayacaktır. Düşman da sizi alacaktır. Hızlıca silah değiştirmeniz gerekmekte. Bir artı bir eksisi daha. Üçüncü third person'da bunları ben oynayamıyorum. Bilmiyorum siz nasılsınız bu konuda ama bu sınıfı birinci şahısta first person'da oynamak daha mantıklı. Aynı zamanda zoom da yapabiliyorsunuz sağ tıkla. İlk başta normal düz tıka bastığınızda oku gerer, yayı gerer ama Sağ tıka bastığınızda zoom yapar, sonra gelir. Mutlaka first person'da sağ tık ile oynayarak, yakınlaştırarak oynarsanız uzaktaki rakipleri avlayabilmeniz gayet olası. Şimdi geçelim diğer sınıfa. Crossbowman diğer sınıfımız, yani Tatar yaycı. Tatar yaycının da bu arada artılarını eksilerini sıralayacak olursak Crossbowman'ın Bowman'dan artı özelliği daha fazla hasar veriyor atışları. Daha yavaş kurulmasına rağmen daha fazla hasar veriyor. Bu Tatar yayı kullanıyor bu arkadaş. Yani arbalet bildiğimiz. Bunun şöyle artısı var. Gene aynı şekilde okçu, yani normal Bowman'la aynı health'i var, aynı hızı var, aynı kondisyonu var. Bunun ekstrası yayını gerdiğinde ki bir enerji harcamıyorsun. Elinde tüfek tutar gibi tuttuğu için staminası asla düşmüyor. Stamina'ya gelecek olursak bu arada kondisyonu, yani kondisyon ne kadar düşükteyse gardın o kadar çabuk düşüyor bu oyunda. Bu da bunun artısı efektifliği daha fazla. Footman ve Knight sınıfına karşı ekstra %25 daha fazla hasar veriyor. Diğer Bowman'da sadece kafa vuruşlarıyla %25 hasar verirken bu sınıf ise herhangi bir gövde, kafa olsun, gövde olsun, kol olsun, bacak olsun, nereye atarsan at, Footman sınıfına, yani piyade sınıfı ve Knight şövalye sınıflarına ekstra %25 hasar vermekte. Fakat bunun da dezavantajı bildiğiniz üzere dolmuyor aga. Doldur babam doldur, yani bitmiyor. Atıyorsun yayı, ondan sonra tekrardan dolduruyorsun, ateş edemiyorsun hemen. Keza bunda da zoom olayı var aynı zamanda. Fokus olayı var Bowman'daki gibi. Gel gelelim 3. sınıfımıza. Skirmisher var. Skirmisher Javelin kullanır. Gördüğünüz üzere mızrak, yani bildiğimiz mızrak düz. Özelliği ise neydi? Elindekini hem silah olarak kullanabiliyor, aynı zamanda hem de fırlatabiliyor. Tabii ki okçular veya arbaletçiler gibi çok uzağa atamıyor. Okçu ve crossbow, yani arbaletçi gibi çok uzağa atamıyorsun silahları. %25 bonus damage'ı var bu arkadaşımızın. Neye karşı? Kafaya karşı. Yani kafaya nişan aldığında kesinlikle tak alıyor, tek de alıyor. Bunun özellikle kurduğu iki tane şey var. Bir kalkan kullanabiliyor item olarak. Yani elinde kalkanla kendini savunabiliyorsun. Aynı zamanda ayı tuzağı kurabiliyorsun. Ayı tuzağı ise yere tuzak olarak yerleştirdiğim böyle, işte anladınız siz, avcıların kullandığı böyle tak adamın bacağı takılıyor. Öyle bir şekilde öldüren bir tuzak kurabiliyor. Aynı zamanda zıplayarak bir tane skill'i var. Zıplayarak aynı zamanda güzel bir atak yapabiliyor. Q tuşuna bastığınızda biliyorsunuz ağır atak Q tuşudur. Şimdilik bu 3 sınıftan herhangi detaylı bir bilgi verdik. Yani detaylı şekilde hani oynanış videolarımı izlerseniz gayet net bir şekilde hani izleyebilirsiniz. Oynanış videolarımda okçuyu nadir de olsa seçiyorum ama gene bir okçu videosu gelecek yakında. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı, abone değilsen de abone olmanı rica ediyorum. Bu video bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum.